Hiç bu kadar kocaman biriyle karşılaşmamıştım. Güliver, macera adlı gemiye binerken hiçbir ismin beklentilerine bu kadar uygun olamayacağını düşündü. Yolculuk ilk birkaç hafta sakin geçti. Mürettebat vaktini kağıt oynayarak ve gündelik işlerini yaparak geçiriyordu. Ara sıra da erzak almak için karşılarına çıkan limanlara uğruyorlardı. Bir gün rüzgar tamamen durdu ve deneyimli bir denizci olan kaptan mürettebatı toplayarak şunları söyledi. Beyler, havanın bu kadar durgun olması hiç de hayra alamet değil. Herkes hazırlığını yapsın. Çünkü yarın sağlam bir fırtınayla karşı karşıya kalacağımızı düşünüyorum. Kaptan yanılmamıştı. Ertesi gün gemi, güneyden gelen korkunç bir muson yağmuru ve tehlikeli bir kasırganın ortasında kalmıştı. Yelkenleri indirin, popayı çevirin. Geminin güvertesinde emirler uçuşuyordu ve herkes kasırgayla savaşmak için elinden geleni yapıyordu. Denizcilerin tüm çabalarına rağmen gemi rotadan çıktı. Dalgaların insafına kalmışlardı. Kimse nerede olduklarını bilmiyordu. Üç gün sonra hala rotalarını bulamamışken bayrak direğindeki denizci bağırdı. Kara göründü! Kara göründü! Kıyıya ilerleyin, dedi kaptan. Herkes küreklere! Kurtulduk! Herkes kaptanın emirlerini yerine getirdi. Demiri açığa attılar ve kaptan aralarında Gulliver'in de bulunduğu on kişiyi filikaya bindirerek karaya keşfe gönderdi. Karaya ayak basan ekip ne bir ev, ne insan, ne de tatlı su kaynağı gördüler ve gemiye dönmeye karar verdiler. Güliver çevreyi biraz keşfetmek için gruptan ayrılmıştı ve tam arkadaşlarının yanına dönecekken çıktığı dağın tepesinde inanılmaz bir manzara gördü. Arkadaşları son sürat koşarak kaçıyordu ve peşlerinde devasa boyutta bir adam vardı. Bu bir devdi. Denizciler bir şekilde filikaya bindiler ve Gulliver'i anlamış olmayı da çok da umursamadan tüm güçleriyle kürek çekerek gemiye ulaştılar. Şimdi ne yapacağım diye düşündü doktor endişeyle. Hiç düşünmeden devin olduğu yönün aksine doğru koşmaya başladı. Tek amacı o adamla arasına mümkün olduğunca fazla mesafe koymaktı. Lilliput sakinleri beni ilk gördüklerinde tam da böyle hissetmiş olmalılar, dedi kendi kendine. O kadar hızlı koşmuştu ki sonunda kumsalı geride bırakıp ormanlık alana ulaştı. Burası gerçekten de garip bir yerdi. Bitkiler İngiltere'deki sokak lambaları kadar uzundu. Çiçekler büyük şemsiyeleri andırıyordu. Ve ağaçlar öyle kocamandı ki Güliver onların tepesini göremiyordu bile. Neredeyim ben diye sordu dinlenmek için durduğunda. Burası da neresi böyle? Kimsenin bilmediği yeni bir ülkede miyim yine? Kim bilir ne büyük tuhaflıklar yaşayacağım burada.
Etrafı keşfetmeye devam etti. Upuzun bitkilerin arasında bir saat yürüdükten sonra ormanlık alanın bittiğini ve bir tarlaya geldiğini anladı. Tahıl yetiştiriyor olmalılar diye düşündü. Şimdiye kadar hiç bu kadar büyük başak taneleri görmemişti. Ekinler olgunlaşmak üzereydi. Başaklar tıpkı geldiği yerdeki ağaçlar kadar uzundu. Buğday taneleri ise öyle kocamandı ki bir tanesi üzerine düşecek olsa muhtemelen yaralanırdı. Dikkatle ilerleyerek tarlayı geçti ve koca bir bina kadar yüksek bir çitin önünde durdu. Tırmanarak o çiti aşması imkansızdı ama altından geçmeyi deneyebilirdi. Tam çitin altından geçip ayağa kalkacakken birden adeta toprak yarılmış hissi veren korkutucu bir gümbürtü işitildi. Gulliver'in kumsalda gördüğü dev koşarak oralardan geçiyor, her adımında da deprem oluyormuşçasına yeri titretiyordu. Gulliver bu adamın tarlanın sahibi olduğunu anladı. Belki de evine koşuyordu. Gulliver görünmemek için bitkilerin arasına saklandı ama hemen sonra dev elinde bir orakla buğdayların arasını kolaçan etmeye başladı. Ben daha bu devasa orak bana değdiği anda ölürüm diye düşündü Gulliver. Çok korkmuştu. O yüzden bitkilerin en dibine sığınarak bir böcek gibi saklanmaya çalıştı ve devin onu görmemesini umdu. Ama adam bağırmaya devam ediyordu. Sonra yeni ve daha şiddetli bir gümbürtü koptu. Başka dev adamlar gelmişti ve hepsinin elinde birer orak vardı. "Haydi aylak adamlar!" diye bağırdı dev. "Bütün gün aylaklık edecek değiliz burada." Gulliver adamların hasat toplamak için geldiklerini, ilk gördüğü adamın da tarlanın sahibi olduğunu düşündü. "Kaçmalıyım" diye geçirdi içinden. "Beni bulamasalar bile buğdaylarla birlikte beni de hasat olarak toplayacaklar." Tarlanın bitimine doğru koştu ve burada devasa bir hendek gördü. Gulliver'e göre bu hendek büyük bir nehirle aynı ölçüdeydi. "Burayı aşmam mümkün değil," dedi. Hendeğin yanındaki kayalara baktı. Hepsi memleketi İngiltere'deki dağlar kadar kocamandı. Çiftçiler büyük bir hızla yaklaşıyorlardı. "Kapana kısıldım" diye düşündü Gulliver. Yakında öleceğini ve bir daha sevgili eşi ve çocuklarını göremeyeceğini düşünerek ağlamaya başladı. "Yolculuğa çıkmamı söyleyen arkadaşlarımı dinlemeliydim. Neden evimde oturmadım ki?" diye kızdı kendine. Ağlayarak Lilliput'un küçük insanlarını düşünüyordu. İşte şimdi kendisi de bir devler ülkesinde minyatür kalmıştı. Bu adamlar ona kendisinin Lilliput halkına gösterdiği iyi niyeti göstermeyebilirlerdi. Korkuyla sorular sormaya devam etti. Bana ne yapacaklar acaba? İsteseler beni bir lokmada yutarlar.